Hepinize merhaba buralar. Bugün sizlerle birlikte Amango Us oynayacağız. Bakalım. Bu görev yapıyor adam. Bakalım. Anam. Abi o benim. Oha, nereye gitti lan o? Çiçek. İlk o çiçeğin yanına gidenler zaten impostor oluyor. Bir şunu gönderteyim. Oo, ağaçlı yollardan geçiyoruz. Koştur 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 koştur. Aa. Aa. Ya ne oldu? Arkadaşlar ne oldu? Arkadaşlar direkt bana aldık. Başlatacağım kardeş. Direkt bana aldık arkadaşlar maçı. Arkadaşlar çok kolaydı be. Hemen aldık. Böyle zorlu şeyler gelmesini istiyorum. Neyse. Şöyle yapalım. Bakalım arkadaşlar. Top şeyi var. Evet, pet var. Petim yok. Yok, hiçbir şeyim yok. Bir tek renk seçimim ve şapkalarım var. Bak bunlar da beleş. Para harcatamıyorum oyunlara. Başlıyoruz. Imposter. Arkadaşlar imposter olduk. Arkadaşlar ben bir tane insan öldürsem kazanıyoruz direktman değil mi? Arkadaşlar kaç kişiyiz map'te? Red diyelim arkadaşlar. Red diyelim. Bakın arkadaşlar %100. Yeee! Kazandım, kazandım, kazandım. Kazandım, kazandım. Arkadaşlar nasıl kazandım ama? Çok kolaydı, çok kolaydı, çok kolaydı. Arkadaşlar bunlar nedense bu kadar çok kolay oynuyoruz ya. Bu kadar ya. Çok kolay bildiğin. Abi adam Rainbow şekli alıyor resmen. Tabi adam 3 kişiyle oyunu başlatırsa olacağı bu. Ben de burada niye dönüyorum abi ya? Abi neyse, canım çok sıkılıyor arkadaşlar virüsten dolayı. Oyun da oynuyoruz.
Arkadaşlar dersimiz de yaklaşıyor. Hala ders başlamadan video çekmeye çalışıyoruz yani. Arkadaşlar ya videoyu bitireyim mi ya? Bunlar çok kötü. Arkadaşlar videomuz burada bitti. Kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Pumba sen ne yapıyorsun abi? Pumba sen ne yapıyorsun? Pumba rainbow deseni yaşıyor arkadaşlar. Neyse dediğim gibi kanalıma abone olmayı, video like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere.